Buz gibi eşsiz kahve deneyimiyle Nescafe Express modunu aç. Çek tutar seni. Wait, look out the window. Vahşi doğa gezisine çıkan bir aile.
Thank you so much for having us. This is my chance to reconnect with the girls.
Ölümcül bir dehşetin tam içinde.
You can't make me!
Afrika'nın en tehlikeli yırtıcısı peşlerinde.
It's the law of the jungle.
But they've got guns.
You shouldn't be out here.
I could do this if I wanted to.
Canavar televizyonda ilk kez pazartesi akşamı ATV.
Oy. Ama kız diyormuş ki bana bunu ver. Diyormuş da. Bana bana. Sen de onu emziyor acık azıcık azıcık emziyor ki bunu. Bu da çünkü diyor bana bırak emziyor acık
Halılar nefes alır.
Leave me alone.
Şimdi
I don't like it.
Ya ne yaptım ben?
You can't make me!
Arkadaşı var. Onun da elektrikli ailesi.
%80 indirim.
Dostun içinden
Kaşar,
Korkmaz 7 parça elektroset benzersiz fiyatıyla sizi bekliyor.
Bunlar baba.
Açık hava ferahlığı 3 lira ve üzeri alışverişlerde Frost yumuşatıcı çeşitleri 114 lira 95 kuruşa.
Anneler Günü'nde bir hediye annenize, bir hediye size. Türkiye Barbie'den kalan herkese buharlı ve su temizleyici hediye. Anneler Günü'nde
Hediye yağmuru sizi bekliyor. Korkmaz Megi. Hediyeden birine sahip olmak için siz de hemen Beko'ya gelin.
Yapacağınız her 10.000 liralık alışverişte
Rare.
Kupada final heyecanı ATV'de. Çarşamba Trabzonspor Topu vuruşu ikinci pozisyon ve gol! Galatasaray.
El Primo!
Vuruşu gol! Trabzonspor Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası final maçı Çarşamba Kanal ATV'de.
Romania for glory!
Komedi peşinde koşan
Ben öldüm yine ya. Gel. Gole bak kardeşim. Nasıl gol ya?
Vámonos!
Sal beni hemen.
Televizyonda ilk kez
Atar çekmeyin. Ulti doldurmuş Spike yeter. Tamam bak. Sen ne yapıyorsun sen? Bak ulti var.
El Primo is here. The show must go on.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Takıma bak ya. Mükemmel oynuyorlar ya. Eksi 4 kişilik ya.
Sporculara özel geliştirilmiş Alman IGL kaliteli ergonomi
Samuray saldırısına gireceğim direkt. Bana ne? İyisi vurursun umurumda değil.
sadece 11.990 TL. Son gün 19 Mayıs. Kaçırmayın. Her gün
Botlar geldi ya.
Kaplama yedek bıçaklarıyla pürüzsüz bir
Öldüm lan. Bu da öldüm anne.
Herkesin bir ayrıcalığı var.
Ya bu.
Geleceğe ihtiyaçlarını anla. Nazik ışık atışları tüylerin ve yeniden uzamalarını engeller. Güvenli, nazik ve kendi cildinde
Ultime başlayayım yanlışlıkla hiper şarja basarken. Yendik.
Arkadaşım al şimdi şu tableti, ona gir bakayım internete. Ne yapıyorsun arkadaşım? Evdeki modemlere bu ne sevgi gösterisi? Hocam yeni teknoloji modemler seviyorum ya. Arkadaşım. Alayım adresi. Türk Telekom uygulamasına gir arkadaşım. Hız testi yapacağız. Girdim hocam. Testi başlatıyorum. Arkadaşım maşallah var da senin taahhüdün bitiyormuş. Ararlar zaten sen girmemek için. Arkadaşım ararlar da sen gir uygulamaya, seç kampanyanı, tek tıkla yenile taahhüdünü. Hem de 18 ay sabit fiyat garantisi. İnşallah olsun. Ha, 18 ay kafan rahat.
Türk Telekom değerli hissettirir.
Arasında
Evine kadar geldiler. Ömer'i bıraktılar. Kim olduklarını bilmemiz lazım. Bizzat kendim anlaşıldı. Bu anahtarı kullanmak sürükleyeceksin. Nasıl? Senin canını yakmak için senin yakınlarından başlayacaklar. İşimi bırakayım, ne yapayım?
Mahir sen bu silahı bana kolay kolay vermezsin. Anlatır mısın ne olur?
Kendini kullanmak için. Yarın akşama kadar çıkarması lazım malları elinden. Çıkaracak, sen çıkaracaksın. Biz de baskı yapacağız. Nasıl o zaman? Biz seçim yapmak gerekiyor. Bir kızın huzurla yaşaması. Seçimi sen yap.
Ne demek dönmeyecek?
Ultisi var.
Aklınızdaki motosiklet şimdi cebinize göre miras mağazasıyla devam ediyor.
Ne? Tamam.
Hazır mısınız? Efe aşağıda bekliyor. Operasyon
Sorunları yapıyorum.
Efe.
Canım, gel sarılayım sana. Her ihtimale karşı tekrar soruyorum. Emin misiniz?
Efe, ben bu çantayı tatile gitmek için almadım herhalde. Ya sen yer çizmeye mi çalışıyorsun? Bak açık açık söylesene.
Ne yan çizmesi Doğa ya? Ben sadece...
Sadece şu Efe. Bak bu benim meselem. Benim babamla annemin meselem. Sen bana yardım edeceğim dedin mi? Dedin. Söz verdin bana, verdin. E hallettiğimi diye aradın bana, evet dedin. E tamam o zaman. Konu kapandı işte, bitmiştir.
Şey gelsin.
Hadi Efe gel biz gidelim.
Rockstar.
Rüzgarlar bekler.
Tekrar var bir tane daha. Şey seçsin. Lily. Kabul.
Ya sende havlu işi gene var mı ya?
Vallahi kendimi aldım ama seninkine yer yok Rüzgar'cığım, kusura bakma. Gece serumlarım, ojelerim, pedikür makasım. Ay maskemi unutuyordum az kalsın.
Rüzgar. Al Rüzgar, şunu koy cebine bakayım.
Gerek yok, ben zaten isterim senden.
Ay gerek olmaz mı ya? Sen bana ver babaanneciğim.
Yok, sana değil. Sen şimdi onu boyaya cilaya harcarsın. Bak, tek erkek başını olsun. Tamam ama kız kardeşin yanında ne olur ne olmaz. Ha, yanında bulunsun, tamam mı? Tamam.
Tamam iyi, tamam hadi gidelim. Boğalar gelir şimdi.
Nerede kalacaksınız? Hani böyle kapısı bacası sağlam mıdır? Ha?
Sağlam babaanne sağlam. Merak etme, biz konuşuruz zaten.
Ay böyle de hiç içime sinmiyor. Bak ne devamlı haberdar edeceksiniz.
Bakalım kostüm.
Ne zaman telefon edersem açacaksınız.
Şükür ulaşım 5, 10, 15, 20,
Tamam babaanne.
Tamam tamam.
20. Ne diyorsun lan?
Al.
Görüşürüz babaanne.
Hadi Allah'a emanet olun hadi.
Karakterle hesaplaşmaya giriyorum. 20.000 kupa olana kadar. Hesaplaşmaya çalışın. 7.000, 8.000 kadar yavaş yavaş çalışırım.
Evet. Gel
19.700, 19.800, yani 19.000.
Bakalım ne edecek şimdi çocuklarının ilgini görünce.
Şurada. Bak şurada. Şurada. Bak burada. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Öyle.
Ay Handan Gelinlik giyersin değil mi? Ay kuğu gibi olursun, sana çok yakışır. Ya Allah aşkına yapma Cavidan yani. Hiç benlik değil öyle şeyler. Bir de çocuklara inat eder gibi gelinlik mi diyeceğim.
Aa, niye öyle diyorsun? Ne alakası var canım? Tamam, şöyle güzel beyaz bir elbise.
Şöyle şık bir şapka güpürlü. Eline de bir minik minik eldivenler. Ha? Tabii aslında iyi fikir, şey yapabiliriz
Bak o.
Ha değil mi?
yani böyle kuyruğu olsun, uzun yerleri süpürsün. Ay çok güzel olur. Değil mi? Ay Cavidan ya. Damat bey bana bak, senin işin gücün yok mu? Merak etmeyin siz düğünde oynayacaklarınızı her şeyi öğrendi, merak etmeyin.
Ben de şöyle
Bana müsaade.
öldüm.
Hadi görüşürüz. Haklı çocuklar da değil mi?
Yani evet, bir yanında.